Neler çıktı lan?
Bir defter bir de biblo.
Ne yapacağız biz bu defteri? Hem hangi antikacı alır bunu? Bir dakika. Burada yazan isimler de ne böyle?
Ne oldu oğlum? Metin benzin attı senin.
Al sen de bir dene.
E ne var bunda ya? Normal isim yazıyor.
O neydi lan? Ne olduğunu bilmiyorum ama iyi para eder.
Beş kuruş etmez. Yüz lira veririm.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Bir dakika. Bir de elimizde şöyle bir defter var. Ne kadar eder?
Nereden buldunuz bunu?
Ne yapacaksın nereden bulduğumuzu? Ne kadar eder onu söyle.
Bu bir ölüm defteridir. Defteri açan kendi adını deftere yazmış olur. Defteri hiç açmadınız değil mi?